So what do you do when your world can't deal? Going down in slime, gotta take the wheel. The wind has wings, the sky is blue. So lead the toxic life to all they do. You see, fine folks living a life of high. They like
World needs a ninja vibe, a samurai.
Pick three. Pick me. They said take a bow. I guess you game face on. 'Cause you're a hero now.
Slide roll, kick, jumping, spinning, gotta keep on moving. You're a hero. Take kung fu and do what you gotta do to keep the era grooving. You're a hero. You're a hero.
Sessiz ol.
Haydi acele edelim. Bu senenin iyi yıl konserinin hazırlıklarında ustalara yardım etmeliyiz.
O konser için ne yapılacak?
Geleneğe göre konser iyi giderse yan dünyası iyi haberlerle dolu bir yıl geçirirmiş.
Aha, iyi gitmezse ne olacak?
O zaman başımız büyük dertte bir seneliğine.
Aa, beni, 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 beni seviyorum, beni.
Sen ne zamandır şarkı söylüyorsun?
Ne zamandır? Aa, bilmiyordum. Her zaman. Kemirgen rock, kemirgen rock, kemirgen rock, kemirgen rock.
Ay hayır, hayır, hayır. Ustalar bu tip şarkıları sevmez.
Öyle mi? Neden? Onlar ne tip şarkılar severler?
Daha sessiz, yumuşak, bunun gibi.
Kiraz çiçekleri düşüyor, yumuşak havada uçuşuyor.
Anladım. <clears throat> Kemirgen rock, kemirgen rock, kemirgen rock. Üstünde uçuşan bir kiraz çiçeğiyle.
Yok artık.
Üstünde çalışırım. Ustalar, bu akşamki konserde şarkı söyleyebilir miyim? Olur mu? Lütfen.
Koruyucular, bir sorunumuz var.
Büyük bir sorun.
Usta Miyav'ın davulu yok. Usta Miyav davulunu çalamazsa nasıl iyi haber konseri vereceğiz biz? O davulunu hep çalar.
Davulumu hep çalarım.
Davulunuzu bulmanıza yardım edeceğiz.
Onu en son nerede gördünüz?
Davulum kaybolmadı. Biri onu aldı.
Ve onu kimin aldığını biliyoruz.
Anjing Adası'nın korkunç devi.
Dev davulunuzu neden aldı? Davulcu mu olmak istiyor?
Hayır. Anjing Adası'nın devi davul çalınmasını hiç sevmez. Aslında bütün seslerden nefret eder. Onun etrafında gürültü yaparsan dev sesini alır.
Koruyucular, Usta Miyav'ın davulunu almak için Anjing Adası'na uçmanız lazım.
Sessizce.
Tamam.
Peki konserde şarkı söyleyebilir miyim?
Önce Usta Miyav'ın davulunu geri alın. Sonra bakarız.
Oo, küçük çiçek, su ister misin? İşte biraz su. Peki toprak ister misin? İşte biraz toprak.
Ah, gerçekten acı verici.
Ah, bakın, orası devin mağarası olmalı.
Ne?
Devin mağarası. Hadi gidip Usta Miyav'ın davulunu bulalım. Sessizce.
Dikkat edin. Bu taşlar bir çığ başlatabilir.
Ve o çok ses çıkartır. Ah. Ah.
Bu ses nedir?
Pay, meşe palamudu mu yiyorsun?
Ne? Sessizlik karnımı acıktırdı.
Yapma şunu. Yut onu. Sessizce.
Sevinmeliyiz. Meşe palamudu yediğimde genelde...
Tamam. İşte orada. Usta Miyav'ın davulu.
Ne?
Hadi onu alıp gidelim diyorum.
Ya, sessiz olun.
Aa!
Evet, tamamen geçti.
Çok gürültülü alıyorum. Ha! Ha!
Pay, ne oldu?
Hayır, dev sesini almış olmalı.
Evet. Galiba bu halini daha çok sevdim.
Hadi, Usta Miyav'ın davulunu ve Pay'ın sesini geri almalıyız.
Ah!
Payın sesi orada olmalı. Burayı aramak için devi dışarı çıkartmalıyız.
Tamam, hallediyorum. Savaşçı ejderha dönüş. Hı. Hı. Ah. Hey dev, baksana. Ejderhayı yakala oynamak ister misin?
Ah! Çok gürültülü. Mağaramdan çık.
Çıkar o zaman.
Ah! Git buradan gürültücü ejderha.
Tamam. Sesin neye benziyor? Sanırım onu gördüğümüz zaman anlayacağız. Unutma, sessiz olmalıyız. Tamam mı? Bu evet mi demek? Neden sadece başınla onaylamıyorsun ki?
Woohoo! Skibri bap bap türette.
Ah! Çok gürültülü, çok gürültülü. Ha? He, odamda bir şeyler kırıldı.
Hey, nereye gidiyorsun? Hala çok gürültücüyüm. Dibiri bap bap türette.
Ha! Ha!
Görünüşe göre devin dikkatini tekrar dağıtmalıyız. Sen aramaya devam et, tamam mı? Sadece başınla onayla. Savaşçı Panter dönüş!
Ah! O gürültüyü durdur.
Ne gürültüsü? Bu mu?
Ah! Yapma gürültücü panter.
Pay, sesini buldun mu?
Ha?
Ne demek bu, hayır mı? Kafanı sallasan olmaz mı? Ah, aramaya devam et.
Ha!
Bir şey buldun mu?
Sanırım o hayır demek oluyor.
Sadece kafasını sallayamıyor mu? Tamam. Payın sesini bulmamız, Usta Miyav'ın davulunu almamız ve buradan gitmemiz gerekiyor. Acele edelim.
Aa!
Aa!
Ah! Gürültücüler, hepinizin sesini alacağım. Ha?
Dev Bey, yorgun görünüyorsunuz. Uyumakta zorluk mu çekiyorsunuz?
Aha! Büyük kulaklar az uyku demek.
Sesleri hiç sevmemenize şaşmamalı. Siz uykusuzsunuz.
Ve bu sizi huysuzlaştırıyor. Ama size yardım edebiliriz.
Evet, sizin güzel, yumuşak bir yatağa ihtiyacınız var.
Ve çok daha yumuşak bir yastığa.
Ha? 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 Hmm. Ha? Ha? Gürültü! Ha, gürültü! Gürültü!
Vay, kulaklarınız gerçekten çok hassas.
Ha?
Benim bir fikrim var. Ha?
Ha? Ha?
Ha?
Ha? Ha?
Ha?
Ha? Ha? Ha? Teşekkür ederim. Aa, şimdi uyuyacağım.
Uyumadan önce Usta Miyav'ın davulunu geri alabilir miyiz lütfen?
Ha?
Ve Pay'ın sesini.
Bundan emin misin?
Ha?
Test, test. Bu benim. Tekrar konuşabiliyorum. Şarkı söyleyebiliyorum. Vay canına, bizi gürültücü sanıyordu.
Davulum. Teşekkür ederim. Oho.
Şimdi iyi yıl konserinde şarkı söyleyebilir miyim?
Evet Pay, söyleyebilirsin.
Kiraz çiçekleri düşüyor, yumuşak havada uçuşuyor. Ve bu kemirgen rock'ı için mükemmel gece. Kemirgen rock, herkes kemirgen rock yapıyor. Hadi hep beraber kemirgen rock, kemirgen rock yapalım.